Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Milli Eğitim Bakanlığı 12. sınıf biyoloji dersinin kazanım kavrama testi 12'yi çözmek istiyorum. Bitkisel yapılar 1. testi. Arkadaşlar öncelikle testi lütfen kendiniz çözün. Sonrasında beni dinlerseniz nerelerde hata yaptığınızı görürsünüz ya da eksik olduğunuz noktaları anlarsınız ve oralara yoğunlaşırsanız sınavlarınızda bu tarz sorular geldiği zaman daha rahat çözersiniz ve başarınız artar. Şimdi başlayalım. Birinci soruda bitkilerde büyüme bölgelerini oluşturan doku için ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Bu arkadaşlar meristem dokudur değil mi? Meristem doku bitkiye sınırsız büyüme özelliği kazandırır. Doğru. Yani bölünür bir dokudur. Kök ve gövde ucunda bulunur. Doğru. Bazı çeşitleri bölünme özelliğini kaybetmiş dokuların tekrardan bölünme özelliği kazanmasıyla oluşur. Bu da doğru arkadaşlar. Mesela parenkima hücreleri tekrardan bölünme özelliği kazanabilir. Yani sekonder meristemi oluşturabilir. Cevabımız doğruyu sorduğu için hepsi olacak. Yani E şıkkıymış. Devam edelim. İkinci soruda yaprak enine kesitinde belirtilen kısımlar ile ilgili yargılardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi bakalım, stoma açıklığının miktarı gün içinde değişebilir diye sorulmuş. Evet arkadaşlar, değişebilir. Mesela öğle vakitlerinde su kaybını azaltmak için stomalar daralır. Parenkima hücreleri kloroplastlı ve ince çeperlidir. Evet doğru. Hem sünger parenkimasında hem de palizat parenkimasında arkadaşlar kloroplast bulunur. Ancak palizat parenkimasında daha yoğun bulunur ve buralarda fotosentez olur. Ksilem ve floem hücreleri inorganik ve organik maddelerin taşınmasını sağlar. Evet, ksilemde inorganik maddeler, floemde de organik maddeler taşınır. Doğru. Alt ve üst epidermis hücrelerinde kloroplast yoktur. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Kloroplast yok ve fotosentez yapamazlar. Stomalarda da kloroplast var arkadaşlar. Fotosentez yapar. Fotosentez floem ve ksilem hariç tüm hücrelerde gerçekleşir demiş. Bu yanlış arkadaşlar. Mesela ne demiştik? Alt ve üst epidermiste kloroplast yok. Yoksa fotosentez de yapamaz. Onun için bu yanlış oluyor. Cevabımız E'ymiş. Devam edelim. Üçüncü soru, bir sekonder meristem olan kambiyum ile ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Bitkilerin kök ve gövdesinde bulunur. Evet doğru.
Demet kambiyumu vasküler ya da damar kambiyum da diyoruz. Ve mantar kambiyumu yani fellojen. İkincil meristemdir bunlar arkadaşlar. Demet kambiyumu dediğimiz kambiyum sadece tek tabakalı meristematik hücrelerden oluşan silindirik bir yapıdır. Odunsu ve bazı otsu bitkilerin kök ve gövdelerinde iletim demetlerinin oluşmasını ve enine büyümesini sağlayan bir yapıdır arkadaşlar, dokudur. Mantar kambiyumu fellojen de peridermi oluşturuyor. Tamam mı? Odunsu gövdelerde kabuk oluşturuyor yani. Onun için bir doğru. Oluşturduğu halkalar ile yaş tayini, yaşam koşulları hakkında bilgi veriyor. Evet doğru. Mesela bir erken odun, bir de geç odun var. Sonbahar, ilkbaharda oluşan odunlar. Biri koyu oluyor, biri açık renkte oluyor. Bunların ikisinin birleşiminde bir yıl oluyor ve buradan yaş tayini yapabiliyoruz. Açık tohumlu mesela kozalaklılar ve çok yıllık bitkilerde bulunur. Bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız doğruyu sorduğu için hepsi olacak. Yani E şıkkıymış. Devam edelim. Dördüncü soruda primer meristem ile ilgili ifadelerden hangisi doğru değildir diye sormuş. Birincil meristem yani primer meristem arkadaşlar embriyonik dönemden beri bölünme yeteneğini kaybetmemiş olan hücrelerdir. Yani bölünür hücrelerdir. Kök ve gövde ucunda bulunurlar. Bitkide primer büyümeyi sağlarlar. Kök, gövde ve dalların ucunda bulunur. Doğru. Kofulları küçük ve az sayıdadır. Doğru. Bitkinin boyca uzamasını sağlar. Doğru. Çekirdekleri küçük ya da hiç yoktur demiş. Çekirdekleri küçük değildir arkadaşlar. Büyüktür. Hiç yoktur demiş. Çekirdeği yoksa bölünme de yapamaz. Onun için bu yanlış oluyor. İnce çeperli ve bol sitoplazmalıdır. Bu da doğru. Cevabımız yanlışı sorduğu için D şıkkı. Devam. Beşinci soruda aşağıda gösterilen kurak ve nemli ortam bitkilerine ait adaptasyonlardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Kurak bölge bitkileri, nemli bölge bitkileri. Şimdi kurak bölge bitkilerinde yaprak yüzeyi küçüktür demiş. Evet arkadaşlar küçüktür. Çünkü terlemeyi azaltması gerekir. Tamam mı? Su kaybını azaltmak için. Bu doğrudur. Nemli bölge bitkileri için de büyük demiş. Doğru. Yaprak ve kök ozmotik basıncı yüksektir demiş. Doğru. Mesela arkadaşlar ozmotik basınç neydi? Su alma isteği değil mi? Yapraklarda fazla ise, yaprakta fazla ise kökten su alımı daha fazla olacaktır. Onun için bu doğru. Buna da düşük demiş. Doğru. Gövdeleri kısadır. Evet doğru.
Gövdeleri uzundur. Doğru. Kökleri geniş alana temas eder. Eğer ben kurak bölge bitkisi isem arkadaşlar, ben daha fazla kök salarım ki su çekmem daha fazla olursun değil mi? Onun için bu da doğru. Dar bir yüzeye temas eder demiş. Doğru. Stomalar az sayıda ve yüzeydedir demiş. Kurak bölge bitkilerinde stomalar azdır. Ancak yüzeyde değildir arkadaşlar. Derinde olması lazım ki su kaybı az olsun. Cevabımız yanlışı sorduğu için E şıkkıymış. Stomalar çok sayıda ve derindedir demiş. Şu kısım yüzeyde olacak. Yanlışı sormuştu. E şıkkı. Devam edelim. 6. soruda parankima dokusu bitkinin her organında bulunan, temel yapısını oluşturan ve çevre koşullarına uyumu sağlamak için değişime uğrayabilen bir dokudur. Yani bölünebilir demiş. Buna göre parankima dokusu olaylarından hangilerini gerçekleştirebilir? İletim demetleri ile bitkinin diğer dokuları arasında su ve madde alışverişi sağlar. Bu arkadaşlar iletim parenkimasının özelliği. Hücreler arası boşlukları bazı gazları depo eder. Havalandırma parenkimasının özelliğidir. Fotosentez ve solunum gibi metabolik olayları gerçekleştirir. Bu da arkadaşlar özümleme, asimilasyon parenkimasıdır. Palizat ve sünger parenkimasını kapsıyor değil mi? Cevabımız hepsi olacak. Yani E şıkkıymış. Devam. 7. soruda aynı bitkiye ait kök, gövde ve yaprak hücrelerinde özelliklerinden hangisi kesinlikle aynıdır demiş. Şimdi arkadaşlar bu ne yapar? Mitoz yapar değil mi? Yani DNA'ları aynıdır. Aynı bitkiye ait olduğu için DNA'ları aynıdır. O zaman nükleotit dizimleri aynı mıdır? Kesinlikle aynıdır. Sitoplazma miktarları aynı olur mu? Olmayabilir. Bunun için kesinlik veremeyiz. Koful büyüklükleri de aynı olmayabilir. Cevabımız kesinlik sorduğu için yalnız 1. Yani A şıkkıymış. 8. soruda bitkilerde parankima, epidermis, stoma hücrelerin her birinde kloroplast, ribozom, mitokondri organellerinden hangileri bulunur diye sorulmuş. Bunlar üçü de arkadaşlar canlı hücredir. Onun için üçünde de ribozomda, mitokondride bulunmak zorunda, tamam mı? Bulunur. Şimdi bakalım. Parankima. Parankimada kloroplast var. Bir var. Epidermiste kloroplast yok. Stomalarda kloroplast var arkadaşlar. 1 ve 3 olacak.
1 ve 3'ü sadece C şıkkında varmış. Bulduk arkadaşlar. Hepsi, evet. Ribozom hepsinde var. Hepsinde mitokondri var. Şimdi arkadaşlar bu soruda şu aklınıza gelebilir. Parankima. Özümleme parankiması yani palizat ve sünger parankimasında kloroplast bulunuyor ve fotosentez yapıyor. Aklınıza havalandırma parankimasında var mı yok mu diye gelebilir. Netlik sorulmamış bu soruda, lütfen dikkat edin. Kesin diye bir soru yok. Kesinlik yok, tamam mı? Bulunabilir olarak cevaplıyoruz bu soruyu. Cevabımız C olacak. 9. soruda tüyler epidermis hücrelerinin dışarı doğru meydana getirdiği çıkıntılardır. Olaylarından hangilerini gerçekleştirirler? Bitkinin su kaybını azaltma. Evet, doğru. Aromatik salgılar salgılama, salgı tüyüdür. Evet, var arkadaşlar. Su ve suda çözülmüş mineralleri emme, emici tüyler yardımıyla oluyor. Cevabımız hepsi olacak. Yani E şıkkıymış. Devam edelim. 10. soruda bitkilerde sentezlenen salgılar ve görevleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru değildir diye sorulmuş. Isırgan otunda yakıcı salgı koruma görevinde. Evet, doğru. Böcekçil bitkide hücre dışı salgı sindirim yapıyor. Tamam, doğru. Sütleğendeki zehirli salgı hayvanlara karşı koruma. Doğru. Bitkilerdeki bal özü yani polen salgısı savunma demiş. Yanlış arkadaşlar. Üreme bu. Cevabımız D olarak çıktı. Haşhaş ve kauçuk salgısı yaraların onarımı. Evet arkadaşlar. Mesela şurası yaralandığı zaman burayı biriktiriyor ve yaraların onarımını sağlıyor. Bu da doğru olur. Cevabımız D şıkkıymış. 11. soru. Güzel bir soru arkadaşlar. Sınavlarınıza gelebilir. Bitkilerde bulunan epidermis, meristem, parankima, kambiyum hücrelerinden hangilerinde replikasyon gerçekleşebilir? Replikasyon neydi? DNA eşlenmesiydi. Hücre bölünmesi de oluyordu değil mi? Yani bölünür doku bize sorulmuş. Epidermis olmaz. Meristem evet bölünür dokudur. Parankima arkadaşlar neydi? Bazı durumlarda parankima hücreleri de bölünme özelliğini kaybetmiş olmalarına rağmen tekrardan bölünme özelliği kazanabiliyorlardı. Sekonder meristem oluşturuyorlar değil mi? Kambiyum da bölünür arkadaşlar. Cevabımız 2, 3 ve 4 olacak. Yani E şıkkıymış. Devam edelim. 12. soru son soru arkadaşlar. Stomalara ait bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Her stoma bir çift bekçi hücresinden oluşur. Evet, şu şekilde fasulye görünümünde bekçi hücreler var değil mi?
Doğru. Bekçi hücreleri şekil değiştirerek stoma açıklığını ayarlarlar. Doğru. Stomalar genellikle gündüz açık, geceleri kapalıdır. Doğru. Gündüzleri fotosentez yaparlar. Stoma yoğunluğu sadece genetik koşullarla kontrol edilir. Hayır arkadaşlar, çevresel koşullarla da kontrol ediliyor. Sadece dediği için yanlış. Cevabımız D olarak çıktı. Yaprağın kaybettiği su stoma sayısı ve açıklığına bağlıdır. Doğru arkadaşlar. Testimizin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.